Merhabalar, iyi akşamlar. Akşam izliyorsanız akşam farklı zaman dilimlerinde de izliyor olabilirsiniz tabii ki. Akşam yayınlayacağım. Zihninden geçenleri merak ediyorsanız bu akşam tabii ki sizinle ilgili hemen başlayalım. Önce yeni gelenler için hatırlatıyorum. Sürekli yeni katılan arkadaşlarım oluyor. Hoş geldiniz. Sürekli takip edenler var. Can izleyicilerim var. İyi ki varsınız sizler de. Evet, herhangi bir zaman diliminde denk geldiğinizde tam o anda videoyu gördünüz, tıkladınız. O anda aklınızdaki kişi kendi güncelinde ne durumda? Aşk enerjisindeyim. Sevgi enerjisindeyim. Kalbim çiçek açtı ya da çiçek açmak istiyor. Dallanıp budaklanmak istiyor. Sevgimi paylaşmak istiyorum diyor. Ya da sevilmek istiyorum. Bununla ilgili bir mesaj bekliyorum ya da mesaj göndermek istiyorum. Haber göndermek istiyorum o kişiye. Ay çok tatlı geldi. Evet. Lady mi veya beyefendi mi bekliyorum? Hanımefendinin mi veya ay konuşamadım. Beyefendi mi bekliyorum? Ona bakıyor bakın. Burada bir dişli enerji var. Erkek sırtını dönmüş. İkisi de bekliyor. İkisi de birbirini bekliyor. İkisi de haber bekliyor. İkisi de aşık. Ama sanki dişli olan taraf biraz trip atıyor. Sırtını dönmüş ama o ikisi de birbirini bekliyor. Fakat bu bekleyişte bu aklınızdaki kişiyi muhtemelen sizin enerjinizdir, korkutuyor. Bilinçaltı korkuları, bu belirsizlik oldukça korkutuyor diyebilirim. Ne olacak? Bekle bekle nereye kadar diye de düşünmüyor değil. Sizinle ilgili altındaki kartı Abo. Aman. Şöyle örtelim üstünü arkadaşlar. Güzel. Ama çok bu bilinçaltı, bu bekleme süreci, bekleme sürecinde olanlar için özellikle belirsizlik içinde olanlar için bu kişinin böyle zihnini alt üst ediyor. Kafasında binlerce negatif düşünce var. Kafasında çok fazla kuruyor arkadaşlar. Şurada sizinle ilgili yılanı kapattım. Düşmanlık var arkadaşlar burada. Düşmanlık, Yani şöyle bir tavır da var. Sanki size jest yapmak istiyor. Gönlünüzü almak istiyor. Gönül alınma durumu var ya da birbirinize çiçekler var. Fakat ya karşılık alamamış ya da kötü bir karşılık vereceğinizi düşünüyor. Yani böyle özellikle ağır sözlerden bahsedebiliriz. Öyle bir ayrılık ya da küslük yaşadıysanız ters tepki vereceğinizi düşünüyor. İlk etapta öyle aldım. Veya burada aranızda sağlam bir engel olabilir, sağlam bir düşman olabilir. Yani size gelmek, sizin gönlünüzü almak istiyor fakat o yılan orada bekliyor. Yani size ulaşmasının önünde engel gibi. Ama ilk söylediğimi daha çok aldım. Onu belirteyim. Burada bakın uzak mesafede olanlar, yol yolculuk, hızlı koştura koştura size gelmek istiyor. Zaman kaybetmeden haberleşmek istiyor. Bir yola çıkmak, beraber hayat yolculuğuna çıkmak ve şu bekleme artık sorunu, şunun çok farkında, anlık enerjide çok güzel. Çözüm benim diyor. Bekle bekle nereye kadar? Yani bu durumu çözecek olan benim diyor. Böyle sanki siz daha pasif enerji, yani sizden bir şey çıkmayacağını düşünüyor ve ben diyor çözmem gerekiyor diyor. Bir beyefendi gibi veya burada hanımefendi de var. Sorunu çözmem gerekiyor. Şu bekleme sürecinden çıkmamız gerekiyor ve bunu çözmesi gereken kişi benim dedi. Fakat biraz korkuları var. Ancak her şeye rağmen de hızlı adımlar da gelebilir. Yılanı şöyle kapatmıştım. Evet, zihninden geçenlere bakalım. Akşam enerjisi ile. Hadi bakalım hazırsanız. Çok güzel. Ay ay ay. Evet arkadaşlar, aşka gelmiş birisi var. Aşk enerjisinde. Zihin sordum, akşam enerjisi çok güzel geldi. Yani evet, bir kafa karışıklığı var. Fakat kupa kralını verdi, kupa asını verdi, kupa onlusunu verdi. Daha ne versin? Yani kelimeler, çok mutlu oldum. Yani burada zihninden geçen anlaşmak sizinle, orta yolu bulmak ve duygular dolmuş taşıyor. Bu duygulara bir çözüm bulması gerekiyor. Aşk istiyor. Aşkına çözüm bulması gerekiyor. Yani duygusal olarak tamamlanmak istiyor. Aile olmak, yuva olmak veya o düzeni tekrardan kurmak istiyor.
Çiçekler, böcekler, kupa kralı, duyguların kralı geldi. Elinde kupası bekliyor. Ama bekliyor, oturuyor. Bir eylem, bir hareket bekliyor. Burada da bekleme kartını verdi. Düzgün bir kişidir buradaki kişi de. Fakat çözmem gerekir diyor. Çözüm noktası da benim diyor. Şurada bakın kalp vardı. Güzel enerjilerini alın diye gösteriyorum. Bakın. Evet. Zihninden geçenler bunlar. Fakat bir kafa karışıklığı var. Kafasını karıştıran durum ben daha çok sizinle ilgili olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu sırada geldi. Bakın. Yani Lady ile ilgili bir sorun var. Gizli kapaklı konular var. Gizlilik durumu var. Veya kadın olan taraf gizemli sanki. Çok bilgi sahibi değil. Bu durum kafasını karıştırıyor muhtemelen. Ama ne olursa olsun çok pozitif enerjiler verdi. Devam edelim. Şunun altına zaten gelen karta merak ettim ne verecek. Değnek kralı, krallar. Aşıklar. Tılsım beşlisi. Evet. Arkadaşlar aşıkları da verdi. Yani verilebilecek tüm güzel kartları verdi. Bir hayal kırıklığı var ama tekrar kart alacağım. Burada bu kafa karışıklığı, uykusu, gece uykusuzlukları var. Yani kendi kafasında kurduğu sorunlar. Sebebi ne dedim? Kendi kendine kuruyor. Kendi kendine bin bir olumsuz düşünce var burada. Yani kendi kendini negatife bağlayan birisi var. Yani sizin yokluğunuzu buram buram hisseden birisi var. Zihninden geçenler, aşk enerjisi var. Sizi seçmiş. Sizinle anlaşmak. Yani bir seçim durumu varsa seni seçtim diyor. Ve eyleme geçmek isteyen ki kupa kralı, değnek kralı daha eylemsel bir kraldır. Seninle tamamlanmak istiyorum diyen bir kral var. Fakat şu an bir yokluk enerjisi içinde. Bazıları için arkadaşlar maddi sorun var ise burada anlaşmak, maddi sorunları çözmekle ilgili de bir durum var. Maddi yokluktan dolayı biraz kendini dolduruyor olabilir, dolduruşa getiriyor olabilir. Ama sizinle gelecek planları var bu kişinin. Zihninden bunlar geçiyor. Gelecek planları yapıyor sizinle ilgili. Aşk enerjisi var. Yani dediğim gibi olabilecek tüm güzel kartları verdi. Devam edelim. Arkadaşlar biraz sizden kaynaklı bir umutsuzluk var ya sanki. Veya bir biter, olmaz. Kendi kafasında kurduğu. Bir zamanında yakın geçmişiniz var ise bir yıkım yaşandıysa Ona takılmış. Değilse bir biter diyor. Aniden yine biter. Yine olmaz. Yine başaramam. Ya da sizin hani artık net çizginizi çektiyseniz siz artık ona dönmezsiniz. Siz artık onu bitirdiniz. Yani böyle bir şey var. Evet, eyleme geçmek istiyor, canım da sıkkın. Böyle hiçbir şey görecek durumda değilim. Aslında istiyorum gibi bir pozda küskünlük, trip atma modunda da geldi biraz. Siz duyarsız da ona göre tavırlarınız var ise, siz umursamaz tavırlardaysanız size karşı bir tepki olarak da algılayabiliriz. Ama ne olursa olsun aşıklar, tutku da çok fazla var. Aşıklar kartıyla beraber heyecanlanıyor, sizi çok arzuluyor, çok istiyor. Orta yolu bulmak istiyor. Heyecanlandırıyorsunuz o kişiyi arkadaşlar. Sıfırdan yeniden başlamak istiyor. Hiç mesela geçmişiniz vardır, uzun bir geçmişiniz vardır, ilişkiniz vardır, bitişler yaşadınız. Hiçbir şey olmamış gibi sıfırdan sizinle tekrardan başlamak istiyor. İstese de burada bir çocuk var arkadaşlar. Yani ya çok toy genç yapıda birisi bu kişi ya da şöyle söyleyeceğim, karar alamıyor. Bunda parantezimi açtım. İki sebep olabilir. Bir, gerçekten maddi bir sorun vardır. Maddi yetersizlik vardır. Maddiyatla, işle bağlantılı konular bu kişiyi zorluyordur. Yani burada istese de karar alamıyor. Zayıf bir çocuk enerjisinde. Ya da ikincisi gerçekten başka bir düzeni vardır. Ailesi vardır. Bundan dolayı sizi istese de sizinle ilgili karar alamıyordur. Çünkü biter korkusu var burada. Ve mantık kullanmalıyım. Aslında duygu barındırıyor. Bakın kralların hepsi geldi. Duygu barındırıyor fakat mantık kullanmam gerekir diyen birisi de var. Çok istisna, yine minik bir parantez açtım. Sizin talibiniz olan farklı kişiler de olabilir. Rakiplerden bahsedebiliriz. Ya hayatınızda vardır ya da olma ihtimali olan rakipler gözünü korkutuyor olabilir. Yani bu durumda olanlar o şekilde alsın veya duygudan çok duygularımı bastırmam gerekiyor, mantık çalıştırırsam çözüm bulurum diyen birisinden de bahsedebiliriz. Devam edelim. İmparatoriçe de geldi yine. Güzel gelsin. Evet arkadaşlar, siz veya anne figüründe sizin anneniz güçlü bir kadın etkisi bu kişinin gözünü korkutuyor olabilir. Veya ben sizin enerjiniz olarak aldım. Çok güçlü bir enerjiye sahip olabilirsiniz. Dediğim gibi artık tavır takınmış olabilirsiniz.
Sizinle ilgili hiç bilgi alamıyor olabilir. Bundan dolayı güçlü enerjiler bu kişinin gözünü korkutuyor sanki. Yani burada ama şunu da diyor kendi içinde. Evet, sen arkanı döndün, sen belki beni bıraktın. İşte benim de başka sorunlarım vardı, engellerim vardı. O yüzden biraz trip moduna girse de trip atmak neye yarar ki diyor, ne kazandıracak ki? Kalk, ayağa kalk, mücadele et diyor kendi kendine. Sizinle ilgili mücadele etmesi gerektiğini düşünüyor zihninden. Ve şaha kalkmış böyle eyleme geçen birisi var. Çünkü şurası full pozitif geldi bakın. Yani aşk istiyorsam, seni istiyorsam, seni arzuluyorsam senin için nerede hareket orada bereket. Yani otur otur nereye kadar? Trip at nereye kadar? Küs nereye kadar? Bekle nereye kadar? Şurada da söylemişti. Ve hareketlendirmek isteyen, kendini hareketlendiren, eyleme geçme planı içinde olan, bunu düşünen birisi var. Fakat bunu yaparken adil. Şimdi burada terazi var. Terazi burcunun kartıdır zaten. İki kefesi var ama adil olmam gerekir. Şimdi burada tabii ki konuyu farklı boyutlara getirebiliriz. Diğer kişilere karşı adil olma, işte başka aranızdaki dedik ya biraz önce arkadaşlar, eştir, işte annedir, akrabadır. O ve sizin aranızda dengeleri kurma veya burada bir haksızlık yapılma durumu olabilir demiştik ya. O haksızlıkla ilgili kendine adil olma, belki kendi kendine adil olma, yani adalet önemli. İki konu arasında kalma durumunu daha çok aldım ben burada. Adil olmam gerekiyor. Hiç kimseye haksızlık yapmadan bu sorunu, bu durumu çözmem gerekir dedi. Gözünde devleşmişsiniz, öyle söyleyebilirim. Yani bir imparatoriçeden daha üstün bir kadın enerjisi yoktur. Veya imparator gibi alsın erkek izleyicilerim. Erkek enerjisi yoktur. Fakat bu enerji bazen işte tehlikelidir. Yani karşı tarafta zayıflık hissiyatı uyandırır. Karşı tarafın kafasını karıştırabilir. Yani güzel bir tepki alacağınızı düşünürken farklı bir tepkiyle de karşılaşabilirsiniz. Burada ölüm kartının üstüne bir kart daha alacağım. Evet. Geç kalırsam biter diyor. Ya, kendi kendine düşüncelerini hesap kitap yapıyor ve bir an önce eyleme geçmem gerekir diyor. Bir an önce hızlandırmam gerekir. Kesin olarak bitmeden. Yani burada bir bitiş var. O bitişte kabullenmek istemeyen birisi var. O yüzden hızlı harekete geçmek isteyen 8'li bir vakitte. Eylem potansiyeli fazla. Öyle söyleyebilirim. Evet, zihninden bunlar geçiyor. Tavsiyeler alalım.
Diğer partnerin olmadığı. Evet ya, bu kişi savaşmak istiyor arkadaşlar. Sizin için gergin enerjilerde buluşmak, görüşmek isteyecek. Bir buluşma gerçekleşebilir. Bundan bahsediyor. Ve artık savaşmak, mücadele etmek için hızlı adımlar atan, anlık adımlar atan birisi var. Buluşma, görüşme gerçekleşebilir. Böyle bir talep de gelebilir karşı taraftan, bunu düşünüyor. Hani gereğini yapma durumu var ya. Siz dengede kalın arkadaşlar. İdare edin. Yani burada arada engelleriniz var ise, işte mesela anneniz istemiyordur. Karşı tarafın annesi istemiyordur. Karşı taraf demoralize durumdadır. İşte maddi sorunlar vardır. İdare edin. İdare etmeye, dengenizi koruyun. Hani boşa koysan dolmuyor, doluya koysan almıyor durumu var burada. Fakat siz idare eden taraf olun. Dengede kal, denge unsurusunuz siz. Bunu unutmayın. Mevcut durumunuzu da koruyun. Burada ise diğer partnerin olduğu, ya yuvam sensin, senin için çalışıp çabalıyorum dedi. Emek harcıyorum. Yani benim yuvam, ailem sensin. Çalışıp çabalıyorum, emek harcıyorum, emeklerimizin karşılığını alacağız dedi. Çok net. Dişi kuşum sensin veya erkek kuşum. Yani burada dişi kuş yapar derler ya, şunu dişi kuş gibi algılıyorum ben. Evet. Size tavsiye. Arkadaşlar, büyücü potansiyeli güç sizde. Dileyin ne dilerseniz, isteyin ne isterseniz. Büyücü potansiyeli sizde, unutmayın. İstediğiniz gerçekleşir. Yani her şeye hükmetme gücü vardır büyücüde. Bu kişi üzerinde de gücünüz çok yüksek. İstediğiniz hangi konu olursa olsun. Ne diyelim? Hayırlısı olsun hakkınızda arkadaşlar. Biraz böyle çok uzun bir açılım olmadı ama net cevaplar aldığınızı düşünüyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.